Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda balon bazlama yapacağız. Videoda gördüğünüz gibi her biri böyle balon balon kabaran harika bazlama tarifleri olacak. Sütlü bir bazlama yapacağız. Ve tarifi verdiğimde diyeceksiniz ki bazlama yapmak bu kadar kolay mıydı? Artık kahvaltılarınızın vazgeçilmezi haline gelecek bu tarif. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Tarifimize ön mayalama işlemiyle başlayacağız. Öncelikle malzeme listesini aşağıda belirttim. Burada da sayacağım. 2 bardak ılık sütümüz olacak. 2 bardak ılık sütün bir kısmını yoğuracağımız kabın içerisine alalım. İçerisine 1 yemek kaşığı şeker ve 3 yemek kaşığı un ilave edelim. Ve 1 paket instant mayayı katıp homojen hale gelene kadar karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ağzını kapatalım ve 10 dakika kadar bekleyelim. 10 dakikanın sonunda ön mayalama işlemimiz tamamlanmış demektir. Videoda gördüğünüz gibi köpük köpük kıvamda ön mayası gelmiş. Bu şekilde ön mayamız gelmiş olacak ve içerisine diğer malzemelerimizi devam ederek yoğurma işlemimize geçeceğiz. Kalan sütümüzü ilave edeceğiz. Burada sütün ılık olmasına lütfen dikkat edin. Bu önemli bir detaydır. Ilık süt, 2 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı tuz ilave edip tekrar karıştıralım ve unumuzu ilave edeceğiz. Yaklaşık 4-4,5 su bardağı un kullanacağız. Unumuzu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Her mayalı hamurda yaptığımız gibi muhakkak kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ben yaklaşık 3-3,5 su bardağı kadar kısmını ekliyorum ve bir tahta kaşıkla yoğuruyorum. Tahta kaşıkla toparlandıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Özellikle bu kısımları tüm detaylarıyla göstermeye çalıştım ki hamur yoğurmaktan korkmayasınız. Tahta kaşıkla toparlandıktan sonra elimle şöyle kaşığı hafif unlayacağım ve kaşığın üzerindeki hamur parçalarını da alıp tekrar hamurumun üzerine birazcık un serpip yoğurmaya başlayacağım.
Alttan üste katlayarak ve hafif yumruğunuzla bastırarak hamuru yoğurduğunuz zaman çok daha kaliteli bir hamur elde edeceksinizdir. Şöyle hamur toplanana kadar yaklaşık 3-4 dakika kadar güzelce yoğuralım. Hamur toplandıktan sonra şöyle hafif ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi ben gideceğim, elimi yıkayacağım ve elimi yıkayıp gelip yoğurmaya devam edeceğim. Böylelikle istediğim kıvamı çok daha çabuk elde etmiş olacağım. Şimdi elimi yıkadım. Üzerine hafif unumu serpiyorum. Böylece 4,5 su bardağı kadar un ilave etmiş oldum. Yine aynı metotla katlayarak ve yumruğumla hafif bastırarak hamurumu 3-4 dakika kadar yoğuruyorum ve hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Bazlamada hamurun sert olmaması lazım. Çok unlu bir hamur yapmayın o yüzden. Ele yapışan bir hamur kıvamı bizim için idealdir. Şimdi üzerini kapatacağım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. 1 saatin sonunda hamurumun mayası gelmişti. Şöyle bir hamur kartıyla içindeki kabarcıkları çıkartıyorum ve tezgahımı unlayıp hamurumu tezgahımın üzerine alacağım. Hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra da kısa bir süre yoğuracağız. Böylece içerisindeki o hava kabarcıkları çıkmış olacak. Yoğurma tekniğimiz yine alttan alıp üste katlama şeklinde olacak. İsterseniz hamur kartıyla benim yaptığım gibi, isterseniz de elinizle yapabilirsiniz. Oldukça yumuşak bir hamurumuz var. Tezgaha yapışıyor olabilir. Arada tezgahı mutlaka unlayın. Birkaç dakikada bu şekilde yoğurduktan sonra hamurumuzu top haline getirmiş olacağız. Şimdi hamurumuzdan bezeler elde etmek için bir teknik göstereceğim size. Hamuru top haline getirin. Elinizle ya da merdane ile çok hafif açın. Şöyle her tarafı aynı incelikte açarsanız eşit beze almamız kolaylaşacaktır. Hamur kartı veyahut bir bıçak kullanabilirsiniz. Hamurumuzu önce ortadan 2'ye sonra 4'e bölerek 8 eşit beze elde edeceğiz.
Verdiğim ölçülerle tabak büyüklüğünde 8 tane bazlama çıkacak. Siz miktar 2 katını arttırıp bir paket yaş maya kullanarak da 16 tane küçük bazlama veyahut 8 tane büyük bazlama elde edebilirsiniz. Şimdi tüm bu bezelerimizi elimizle yuvarlayıp top haline getireceğiz. Ve yine tezgahın unladığımız bir kısmında teker teker bu 8 tane bezeyi biriktirelim. Bazlama yapmak bu kadar kolay mıydı diyeceksiniz inanın bu tariften sonra. Verdiğim püf noktalara uyduğunuz sürece sıkıntı yaşamayacaksınızdır inanın. Şimdi bezeleri teker teker açacağız. Tekrar tezgahı unlayalım ve bir merdane yardımıyla bezelerimizi servis tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız her bezeyi de bir sofra bezinin içerisinde yer mayası için biriktireceğiz. Sofra bezini hafif unlayın ve açtığınız bezeleri sofra bezinin içerisine koyun. Tekrar kapatın üzerini ki hamurun üzerinde kuruma olmasın. Yaklaşık 25 dakika kadar da tüm bezelerimizi yer mayası için bu şeyin içerisinde biriktireceğiz. Sofra bezinin içinde bekleteceğiz, biriktireceğiz. Bazlamada yer mayası çok önemli. Bu yer mayası sayesinde pişerken işte o balon görüntüsünü alacak. 25 dakikanın sonunda yer mayası gelmiştir artık bazlamalarımızın ve pişirme kısmına geçebiliriz. Pişirme kısmıyla da ilgili yine birçok püf noktası var. Hepsini teker teker sayacağım. Mümkünse bir döküm tava kullanın. Tavanızı ocağın orta gözünün en harlı derecesinde ısıtın ve kısarak, açarak ısıyı aynı anda eşit şekilde muhafaza edin. Isıttığınız tavanın içerisine bazlamayı koyun ve kabarmaya başladığı zaman bir tur çevirin. Yaklaşık bir 40 saniye kadar da bu şekilde bekletin. Zaten o kabarmaya başlayacaktır. Hafif kabarınca ikinci turu çevirin ve ikinci turu çevirdiğinizde bazlamanızın balon gibi kabarmaya başladığını göreceksiniz. Balon gibi kabarmaya başlayınca bir tur daha çevirin ve bazlamalarınız pişmiş demektir. Ben iki kere de hızlandırılmış çekimle görmenizi istedim nasıl yaptığımı. Gördüğünüz gibi hepsi tek tek balon gibi kabardı. Bir tane bile balon gibi kabarmayan yoktu.
Şimdi size iç kısımlarını göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Verdiğim püf noktalara uyduğunuz sürece hepsi balon gibi kabarmış, böyle içi boş bazlamalar elde edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.